İdarece istenen su ve atık su ücretlerine %50 zam yapılması talebine Mustafa Çalım, Hüseyin Uzunlar ve Metin Kanat'ın 3 ret oyuna karşı 5 kabul oyu ile oy çokluğuyla karar verilmiştir.
Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin TESKİ Genel Kurulu'nda aldığı su zammı kararı, kamuoyunda büyük yankı uyandırdı.
Allah'tan peygamberden korkun ve bu suyu %50 de zam yapıyorsunuz ya. Böyle bir öneri mi olur ya?
AK Parti Tekirdağ İl Başkanı Ali Gümüş, yaptığı açıklamada, Büyükşehir Belediye Başkanı Candan Yüceer'i ve CHP'li meclis üyelerini sert sözlerle eleştirdi.
Ortaya koyan bir vaka olarak her gün gözümüzün önünde.
Gümüş, sosyal medya paylaşımında seçim öncesi verilen su faturalarında %50 indirim vaadini hatırlatarak, seçim öncesi vatandaşlarımızın gözlerinin içine baka baka %50 indirim sözü verenler, şimdi %50 zam kararı alarak halkı büyük bir hayal kırıklığına uğrattı. Bu karar, CHP'li meclis üyelerinin oylarıyla kabul edildi. Tekirdağlı hemşehrilerimiz, verilen sözlerin nasıl tutulmadığını açıkça görmektedir ifadelerini kullandı.
Bakın biz şu an zaten %51 ucuza veriyoruz suyu. Yani %51 şu an maliyetin altında veriliyor su.
29 Kasım 2024 tarihinde Tekirdağ Büyükşehir Belediye Meclisi'nde alınan kararla su fiyatlarına %50 zam yapılması kararlaştırıldı.
Su işte su. Allah'ın suyu diyorlar. Niye bundan para? O Allah'ın suyunu biz yer altından çıkarıp vatandaşın musluğuna iletebilmek için 300 milyon lira harcıyoruz.
Zam kararı CHP grubunun oy çokluğuyla geçti. Ali Gümüş, Başkan Yüceer'in seçim öncesinde verdiği su faturalarında %50 indirim yapacağız sözünü hatırlatarak, seçim öncesi söyledikleriyle bugün yaptıkları tam bir tezat oluşturuyor. Tekirdağ halkı bu çelişkiyi unutmayacaktır dedi.
Ucuz, pahalı, öyle böyle değil. Yeni kaynaklar yaratmak zorundayız. Ve bunun için ne yapmamız gerekiyorsa bunu yapacağız.
Seçim döneminde Başkan Yüceer'in ve CHP'li yetkililerin indirim vaatlerini içeren kampanyaları, alınan bu karar sonrasında eleştiri oklarının hedefi haline geldi.
Neden %50 indirim yapacağım diyorsunuz? Burada direkt su faturalarında %50 indirim diyor. Siyaset yapmayın diyorsunuz ama tam 31 Mart'tan 4 gün önce bunu paylaşarak siyaseti yapan sizsiniz.
Onların hepsinin altlığı var.
Bunu söyleyeyim yani.
Yok.
Ali Gümüş'ün paylaşımındaki şu ifadeler dikkat çekti. Söz uçar yazı kalır. Biz, seçim öncesi söyledikleriyle bugün yaptıklarını yan yana koyduk. Gerisi Tekirdağlı hemşehrilerimizin takdiridir.
Şimdi önemli olan tabii ki bu bir maliyet kısmı ama bundan daha önemli bir şey var. Su tasarrufu.